Yani çok bekledik çarşı için yani birazdan öğlen olacak neredeyse. Tamam hayatım, sen hazırlan, sakin ol yani. Halledeceğiz, merak etme yani. Üf, ben hazırım zaten yani. Bakayım bu ne? Yağmur yağacakmış. Ya, yazdayız, farkında mısın? Ne olacak? Bunu ona hediye aldım. İyi tamam, sonra verirsin onu. Hadi koy şunu da. Aa bekle, cüzdan almadan nereye gidiyoruz? Neyle ödeyeceğiz şeyleri? Aa bir de ben şey sıkmadım. Psst. Hı? Sen ona kaç lira verdin? Anahtarlarımı da alayım. Ne? Anlamadım. Anlamadım hayatım. Bir daha de. Sen ona kaç lira verdin diye sordum. Neye bebeğim? O parfümü. Para vermedim. Yalancı. Vermedim ya, Allah Allah. Neyse hadi losyonlayayım seni. Gel lan şuraya. Ya yapma. Sus. Cildin kurumuş. Ya yapma dedim. Susar mısın? Cildin çok kötü kurumuş. Hatta bak ben de süreceğim. Hı. Sen de sür bakayım. Hı. Oldu. Saçımı tarayayım. Hı. Sen de tara lan saçını. Şunu da alayım. Hı. Şöyle ufak bir makyaj yapayım, hemen çıkalım. Hızlı ol hayatım, vallahi geç kalacağız bak. Şeye gitmem lazım, şirkete. Hayatım ama bugün pazar. Bebeğim biliyorsun çok yoğun çalışıyorum bu aralar. İyi tamam hadi gidelim. İyi tamam hadi gel. Şey uyandı mı? Mia uyandı mı? Bilmiyorum ki, uyandı galiba. Hadi gel. Ay şey ah, Nikolas. Aa, ne oldu bebeğim? Ne oldu hayatım? Benim çok midem bulanıyor. Sen git. Al şunu da. Ay, kusacağım galiba. Ne oluyor be? İyi misin? Çık. Ay tövbe tövbe. Bir saniye ya. Ne oluyor? Bir su götüreyim ona. Ay midem. Ay çok kötü oldum. Ay. Ay midem içimden çıktı resmen. Al hayatım su iç. Ay. Ay. Hadi gidelim. Oy, istiyorsan gelme. Ben tek gideyim. Saçmalama istersen, hadi gidiyoruz. İyi tamam hadi. Hı? Şimdi daha iyi misin? Şimdi daha da iyiyim. Aa bekle. Şeyim su burada kalsın. Telefonumu alayım. Telefonumu da koy şuraya. Hı. Tamam. Gel şeyi uyandıralım. Aa burayı kim açık bıraktı? Cık.
Gören de hırsız girecek ha. Bir gün hırsız girecek, göreceğim ben size. Neyse. Kızım. Kızım hadi kalk gideceğiz. Nereye gideceğiz anne? Çarşıya kızım. Anne bununla giyemez miyim? Olmaz kızım. Bunu yatarken giydim. Ben onu bir yıkayayım. Ütüleyeyim. Sonra giyersin, tamam mı onu? Peki anne. Ne oldu? Telefonumu alacağım. Ver bana telefonunu. Bunu giyme ayrıyetten. Hava çok sıcak. Bunu giy. Peki anne. Saçıma bir şey takmak istiyorum. Hava çok sıcak, o yüzden bence bunu takmalısın kızım. Tamam. Ama bu çok küçük oldu. Köpek diye göre bu. Bana göre değil ki. Ne? Köpek mi? Allah'ım kızım. Hadi gidiyoruz kızım. Aynen hadi babacığım. Çok laf ettiniz. Hadi. Hadi kızım. Tamam baba ya. Ay. Geliyorum. Geliyorum ya. Ay hadi gidiyoruz, hadi arabaya. Hadi bakalım. Ya bu şemsiyeyi bıraksam mı? Bence de bırakayım. Bu hani şey için alsam yeter. Elbise hayatım. Saçmalama istiyorsan. Böyle tutarız biz bunu. Hayatım o moru işte alsaydın, o mor ne güzel büyük. Ay ay yedin ha beni ya. Yedin, hadi yürü gidiyoruz. Ben poşete bineceğim kızım, saçmalama, ne poşeti? Poşete bineceğim işte. Ay tamam. Gel babacığım, hangisi beyaz? Bin. Aa bak oturamıyorsun, sığmıyorsun, sığmıyorsun işte. Götün sığmıyor. Baba ya. Ne, yalan mı? Evet kızım sığmıyorsun işte, atacağım onları da, bebekliğinden kalma onlar, hadi. Of hadi kızım. Üf ya tamam. Evin anahtarı bende mi? Ben almış mıydım ya? Her şeyi de bana veriyorsunuz. Sonra ha iyi almışım. Yani sonra da ben nerede yani? Sonra da ben gergin oluyorum. Hayatım sen gerginsin zaten. Sus konuşma benimle. Yürüyün gidiyoruz hadi. Kızım ver şu telefonu, sen de düşeceksin. Sen de kapat, sen de ver şu telefonunu. Allah Allah. Yürüyün gidiyoruz be, yeter. Geldik. Geldik. Hoş geldiniz Medya Hanım. Nasıl yardımcı olabiliriz? Aa, merhabalar. Biz böyle gezinmeye falan geldik. Bir şeyler alacağız. Aa, tamam buyurun. Lütfen içeri. Acaba bu losyonlar kaç lira? Bakar mısınız vücut losyonları? Hemen geldim efendim. Bakıyorum. Dıt. 59 lira 99 kuruş. Tamam. Teşekkürler. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım. Tabii bu yardım alır mısın? Neyse. Hadi gelin. Aa kızım bak burada figür şeyleri var. Ay ateş suyum. Ne oluyor be? Anne anne anne. Efendim kızım ne istiyorsun?
Anne ben bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Bundan. Bundan mı istiyorsun? Bakayım. İyi çalışıyor da. İyi al. Cidden mi? Evet al hadi. Ama elinde tutman lazım. Ben taşıyamam. Tamam anne çok şey. Bir şey değil kızım. Bir de bunu istiyorum. Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Bu kadar mı? Bu kadar. İyi, tamam bunlardan aldığıma bana dua edelim. Aynen. Bekleyin bakayım siz burada bir. Aa burada da hiçbir şey yok. Acaba burada ne var? Buraya gideyim ben bir. Oha. Oha çok iyiymiş. Bunu alsam mı acaba? Bu güzelmiş, bunu alayım. Başka da alabilecek bir şey yok bence yani. Aa şu telefon kaç lira ki acaba? Güzele benziyor. Yedek telefonum olabilir aslında. Ya da boş ver ya. Kapat şurayı. Hı. Hadi çıkalım üst kata. Tamam bebeğim. Hadi gel kızım. Asıl olay üst katta. Geldik. İn kızım. <laughs> Ben burada oturuyorum anne. Şey kayarmışsınız. Tabii hanımefendi. Şey. Kızım onunla şimdi oynama. Al telefonunu. Ay, al telefonunu, telefonunla oyna. Tamam mı? Tamam anne. Aferin sana kızım. Şunları da koy şuraya. Hı. Gel hadi. Ben mi? Ben mi geleyim? Evet. Seninle konuştuğuma göre. Yani. Tamam geldim. Ya ben bunu beğenmedim. Bekle. Şunu giyeyim. Aa bu güzelmiş. Bunu alabiliriz bak. İyi tamam hadi gidelim. Gidelim hayatım. Çok değişiklerdi. Aynen. Aa bak bu güzelmiş. Bunu alabilirim. Yok artık bismillah. Bunu alabilirim. Bu sana yakışır mı? Git bakayım dene bir şunu. Saçmalama hayatım. Şu verdiklerimi hemen gidip deniyorsun. Hayatım saçmalamaz mısın? Ne saçmalamaz be? Al şunları hemen dene. Ver şunları bana. Hemen hemen gir şu kabine. Girsene hadi. Üf, tamam. Üf. Birincisi. Dön bakayım. İyi tamam güzel olmuş bu. Bunu alabilirsin. Kapat şurayı. İkincisi. İyi bu da hoş. Şu üçüncüyü de dene bakayım. Üçüncüsü. Üçünü de alıyoruz. Saçmalama. Ben para mı ediyorum? Evet. <sighs> Tamam hayatım. Al bunları sen. Ben de diğerimin üzerime çıkarayım. Tamam.
Hı, al bunu da. Allah. Tamam gel hadi. Ben bunları önceden denemiştim seninle geleceğimizi bildiğimiz için. Sen şaka yapıyorsun. Yapmıyorum. O yüzden alacaklarımın hepsi aklımda. Şu gözlük nasılmış? Ben bu gözlüğü görmemiştim. Tamam bunu da alıyorum. Bu nasılmış? Yok güzel değil, olmadı. Bu bandana nasılmış? Dur bakayım ben. Güzelmiş, alıyorum bunu da. Tamam. Koy. Tamam. Ne kikiliyorsun be, Allah Allah. Alacağız dediysem alayım. Alsam mı ya? Alayım mı sence bunu? Hayır. İyi tamam o zaman bunu bırakıyorum. Sadece bunu ama. Bu nasılmış? Bakayım bir bandanamı çıkarayım. Burada da hiç ayna yok yani. İyi hoş olmuş. Bunu alacağım. Tamam al. Yüreğine inecek çocuğun yakında. Bu sana yakışır mı? Aa bak bana yakıştı. Sana da yakışır. Oo çok iyi oldun. Tam böyle kal. Saçmalama, iğrenç gözüküyorum. Sus. Bunu alıyorum. Bu güzel, bu güzel. Sonra bunları alıyorum. Sonra bunlar güzel değil. Bunu ve kırmızıyı alıyorum. Bunu alıyorum. Sonra çık şuradan. Kırmızı mı daha iyi, mor mu? Mora bakayım. Kırmızı daha iyi. Kırmızıyı daha iyi ama bu kırmızıyı nereye koyacağım? Paket yaptırabiliyorlar mı acaba? Yaptırıyorlardı hayatım aşağıda o zaman. O zaman tamam ben alıyorum bunları. Dükkanı sömürdün ama. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz diyor Allah'ım, çıldıracağım ya. Kızım sen burada otur bekle, tamam mı? Tamam anne. Ana burada tam oyuncak yeri varmış. Ay gelmemiş. Burası bize göre değil hayatım. Aynen hadi gidelim buradan. Sıktı. Ay. Merhabalar, hoş geldiniz. Gelin size çikolatamızdan, gamlarımızdan, limonlarımızdan, balıklarımızdan verelim efendim. Bu ne ya, Hacı Usta gibi konuşuyor. Aynen. Yok abicim teşekkürler, biz almayalım. Ben tuvalete gidiyorum. Sen şey yap. Gene ne oldu buna ya? Allah Allah. Allah Allah. Bu kaçıncı? Ha, beyefendi bu kaç gündür oluyor? Bir iki gündür. Aman Allah'ım. Çocuğunuz var mı sizin? Evet var bir tane. Hey tamam. Tamam. Yok ben bir şey sanki düşündüm de. Yok canım. Öyle bir şey olmaz. Yok değil mi? Olmaz. Yok yok olmaz. Aynen olmaz olmaz. Olmaz olmaz. Şakadır şaka. Aynen olmaz. Olmaz olamaz öyle bir şey. Ben şeye bundan alayım bir tane.
Bakayım ne çıktı. Ay bu bunu sevmez ki. Tatlı bir şey çıkması lazım. Hı, bak bunu sever. Mia, efendim baba, bak sana ne aldım. <gasps> Çok güzelmiş baba şay. Sorun değil bebeğim, hadi gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Bu kadar çabuk mu? Evet hayat kızım, annenin kaç gündür midesi bulanıyor, hastaneye götüreceğiz. İyi misin hayatım? Hala midem çok kötü. Bir hastaneye gitmemizi ister misin? Olabilir aslında ya. Uf, var ya çok değişik bir his var içimde. Çok kötü midem. Tamam o zaman hadi hastaneye gidiyoruz. Şunları ödeyelim. Biz bunları almak istiyorduk. Bir de şu kafamdaki şapkayı. Tabii hanımefendi. Burası 1000 değil 2300 lira tutuyor. 2300 lira mı? Evet. Bir dakika. Hayatım cüzdanı alıyorum. Şey alıyorum kartı. Temassız var mıydı? Var. Gönderdim. Tamam. İşlem kabul edildi. Buradan hediye paketi yapabilirsiniz. Tamam sağ olun. Şunu. Hı? Aa, niye olmuyor bu? Hanımefendi, beyefendi ne oldu? Olmuyor bu. Niye sadece bu olmuyor ama? İyi hadi gene iyisiniz, aldım hepsini bak. Hayatım hadi gidiyoruz. Tamam geliyorum. Of midem çok kötü bulanıyor, ağrıyor ya. Tamam hayatım bir şey yoktur merak etme, hadi gelin gidelim. Gel Mia. Aa, teşekkürler, görüşmek üzere. Görüşürüz Medya Hanım, bir şeye ihtiyacınız olursa biz her zaman buradayız. Tamam teşekkürler. Hadi hastaneye hayatım, bin şeye. Hayatım gel. Ah, midem çok kötü. Hanımefendi biraz yana kayar mısınız? Çocuğum yanıma otursun. Tabii hanımefendi buyurun. Gel kızım yanıma. Ah hayatım ne yedin ne içtin sen böyle? Bekle ben bir sıra alayım. Şey ver. Telefonu. Para ver, telefonumu da ver hayatım. Hı. Telefonumu da ver. Hı, tamam. Ben şey yapıp geliyorum tamam mı? Sıra alıp geliyorum. Tamam hayatım. Sıra alacaktık. Tabii efendim. Ne sırası alacaktınız? Doktor muayene. 6. sıra sizinki. Tamam. Teşekkürler. Rica ederim. 6. sıra. Kaçıncı sırada? 2. Uf ben nasıl duracağım? <coughs> Öksürüyorsun da sen. Bilmiyorum. Kendimi çok değişik hissediyorum. Ay, bekle ben sana bir bardak su koyayım.
Al hayatım iç. Teşekkürler bebeğim. Çöp atayım ben şunu. 3 numara. Ah biziz 3 numara. Hanımefendi siz 5 numarasınız. Biz 5 miydik? Hanımefendi fişinize bakar mısınız lütfen? Aa, pardon. Bakayım. Evet biz 3 numaraymış. Değilmişiz. 5 numaraymışız. 4 numara. Ben hemen sana bir şeyler alıp geliyorum. Tamam. Bekle. Kredi kartımı da ver. Paramı da para ver bana. Parayı alayım. No, no. Tamam hayatım. Of. Doktor ya şimdi yani bir şey de yemesi olmaz. Süt alayım. Buyurun. Sağ ol. Al hayatım süt, sağ ol bebeğim. Of, çok kötü karnım ya. Öyle böyle değil. Midem de çok kötü bulanıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. 5 numara. Ah tamam biz. Oğlum gel hadi gidiyoruz. Tamam iyi. Hı. Ne kadar değişik haller var bu hayatta, değil mi? Ay bizim de onlar. Neyse. Biz gidelim oğlum. Boş ver onları, takma sen. Allah Allah. Bunların hepsi de beni mi buluyor be? Ah, çok stresliyim. Ben de baba telefonla bile doğru düzgün oynayamıyorum. Kızım sen oyna telefonla, tamam mı? Sen beni dert etme kızım, tamam mı? Sen oyna telefonla. Peki anne, sen nasıl istersen. 6 numara girebilirsiniz. Ah tamam. Gel hayatım. Hı. Şunu da telefonu şunun içine koy. Hı. Gel hayatım gel. Of karnım çok kötü. Midem çok bulanıyor. Gel bebeğim gel. Geçecek hepsi gel. Oh. Kızım gel sen şimdi. Ama baba ben de annemi merak ediyorum. Yok bir şey olmayacak kızım, merak etme. Sen burada dur tamam mı? Ben telefonumu alayım, bunlara sahip çık. Peki baba. Şey doktor bey, kızıma bir şey olursa bana haber verir misiniz? Tabii tabii, ben zaten buralarda dolaşıyorum. Tamam çok teşekkürler. Gel hayatım. Tık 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 tık. Girebilir miyiz doktor bey? Aa siz Maddie Parent. Aa, Maddie Parent benim. Evet. Gelin Maddie Parent Hanım. Hayatım şunu alır mısın? Yat sen. Oh.
Neyin vardı Maddie Parent Hanım? Maddie Hanım derseniz sevinirim. Soyadımı söylenmesinden pek hoşlanmam da. Aa, peki. Maddie Hanım neyiniz vardı acaba? Benim acayip derecede mide bulantım ve karın ağrım var bu aralar. Bir de başım ağrıyor. Değişik. Bakalım. Allah Allah. Peki, tamam bir boyunuzu ölçelim, geçin. Bir saniye hanımefendi. Hı. Boyunuz da gayet iyi yani, bir sorun yok. Bakayım. Hanımefendi gelin. Aa der misiniz kocaman aa. Aa. Tamam. Buna da baktım. Şey isteyeceğim sizden. Benimle gelebilir misiniz bir? Evet tabii. Beyefendi siz de gelebilirsiniz. Aa bu ne? Çocuğum senin işin bitmedi mi? Tamam ya. Aa, eğleniyorduk sadece. Şunu giymenizi isteyeceğim. Niye böyle çekemiyor musunuz? Çekeriz ama tam böyle net çıkmaz bakın. Görüyor musunuz? Yani bornoz giymemi söylüyorsunuz. Hayır, şu morluyu giymenizi söylüyorum hanımefendi. Tamam hemen giyer gelirim. Ben şuradakini vereyim. Hı. Tamam hanımefendi geçin. Bir dakika bekleyin, ben size çıkın diyeceğim. <gasps> Tam emin değilim. Ama bu şey olabilir. Aman tanrım. Onu şey yerine götüreceğim. Tamam hanımefendi, şuraya oturun lütfen. Ne oluyor? Bekleyin lütfen. Doğum uzmanı bey. Doğum uzmanı mı? Aa, bana sesleniyorlar herhalde. Efendim. Geldim beyefendi, ne oldu? Bir tane hamile kadın var, ona ilgilenir misiniz lütfen? Tabii. Hanımefendi hamile misiniz? Hayır, ben hamile değilim. Tamam. İyi, gelin o zaman. Bir test falan yapalım. Ne testi beyefendi? Ben hamile falan değilim diyorum. Yeter misiniz? Bakayım. Bir daha. Allah Allah. Tamam. Bu kaç gündür böyle hanımefendi? Birkaç gün oldu. Tam o zaman normal. Gelin hanımefendi. Ne yapacağım? Nikolas tişörtümü alsana. Tamam aldım. Hadi gidelim.
Gelin hanımefendi siz 2 dakikalığına. Beyefendi Marcos verir misin? Narkos mu? Hayır, Marcos. Doktorun adı Marcos. Ha, tamam, affedersiniz. Dur bakayım şurada al. Heh. Alın hanımefendi bu gebelik testi. Gebelik testi mi? Ne? Gebelik testi mi? Bir dakika. Ne? Gebelik testi mi dediniz beyefendi? Evet, gebelik testi hanımefendi. Alın. O, tamam, sağ olun. Ben gideyim o zaman. Gidin hanımefendi. Buyurun, teşekkürler. Hı, ne demek? Tuvalet nerede ki? Şurada. Tamam. Uf, buradaki tuvalet kullanılmıyormuş. Evde yapacağız artık. İyi tamam, hadi gidelim eve o zaman. Hadi kızım. Gel bak, bir şeyim yokmuş, gördün mü anneciğim? Çok boş boşuna telaşlandın. Ben sensiz ne yapardım anne? Kızım saçmalama. Ay çok heyecanlıyım, at hemen şunları şuraya. Ver o testi. At şunu da. Ben hemen geliyorum. Anne ne oluyor? Yok bir şey kızım, bekle sen sadece. Ay. Üf, kaç dakika geçti ki yapalım. Hah, çıkıyor. Nikolas! Mia! Ne oldu? Hayatım ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Maddie ne oldu? <laughs> Şuna bak. Aa. Ne oluyor ya? Ben de göster. Anne bu ne? Kızım kardeş olacak sana. Ha? Ya ben şaka yaptıydım. Siz beni ciddiye mi aldınız ya? Ben ne yapacağım lan? Kız mı erkek mi? Ne bileyim ben daha kaç ay, bir aylık falanmış. Cidden mi? 2-3 gün sonra doğum şeyine gidecekmişiz. Ah tamam, Tanrı'ya bin şükür. Kardeş geliyor lan sana, gene şanslısın, yalnız kalmayacaksın. Ne oldu şimdi bilmiyorum. Ama bunu saklayacağım. Ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Gel. Kızım sakin ol yani, abartılacak bir şey yok bunda. Nerede öyle bir kutu vardı burada. Burada.
Sakladım. <laughs> Umarım sağlıklı bir bebek olur. <laughs> Anne ya istemiyorum. Kızım saçmalama istiyorsan. Selam, ben Medi. Beni kanalımı izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi muah diye öpüyorum. Çok teşekkürler. Bugün benim maceramı gördünüz. Evet, ben hamileyim. Ve evet, Mia'ya ikinci kardeş gelecek. Ve yani arda arda video atıyorum bu zamanlarda. Birkaç gün sonra falan doğum şeyi gelecek. Yani bebek kontrol şeyine gideceğiz. O zaman belki bir iki üç aylıkken de gidebiliriz. Bilemiyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok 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 öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.